İmkansız. Unutmam imkansız. Sevmem imkansız. Vazgeçmem imkansız. Kaybetmem imkansız.
Oldu mu?
Benimle gelir misiniz lütfen? Size bir şey göstermek istiyorum. Sever misiniz çiçeği böceği? Ben bayılırım. Ah.
Niye geldik buraya?
Ben bunu geçen sene ektim. Birdenbire hastalandı. Bütün yapraklarını döktü. Şimdi bakar mısınız? Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Bakın şuna bakın Allah aşkına. Ah. Bunu da 2 gün önce diktim. Kız kardeşinizin öldüğü gün. Bu bahçenin en güzel çiçeği olacak. Kız kardeşiniz gibi.
Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz?
Önce siz. Siz ne istiyorsunuz?
Küçük kardeşim vuran adamı istiyorum.
Kim vurmuş?
Bilmiyorum. Ramiz Karaeski diye birini biliyorum. Onun yanında Ezel diye birini biliyorum. Elimde ne varsa aldıklarını biliyorum.
Benim hakkımda ne biliyorsunuz?
Onların düşmanı olduğunuzu biliyorum. Kocama yardım ettiniz, onu biliyorum. Sizin her şeyi yapacak güçte biri olduğunuzu biliyorum.
Kimse her şeyi yapamaz Eyşan. Ayrıca ben şiddete de inanmam. Nefret ederim şiddetten. Ama trenler, çiçekler. Böyle bir hayatım var benim.
Yardım etmeyecek misiniz bana?
Etmeye çalıştım. Kardeşinizin anısına bir çiçek diktim. Ona çok iyi bakacağım.
Siz kimsiniz? Size ne benim kardeşimden? Çiçekmiş. Bu mu bahar? Bahar falan değil. O oyuncaklar da gerçek değil. Zaman da geri dönmez. İntikam istiyorum, intikam!
Özür dilerim. Yanlış yere gelmişim. Sizin gibi birini beklemiyordum. Size iyi bahçıvanlıklar.
Bir etrafınıza bakın Eyşan. Ne görüyorsunuz burada?
Çiçekler. Aptal bir sürü çiçek.
Ama mesela Bahar için bir çiçek. Kimdi Bahar? Hiçbir suçu olmadan ölen, sevdiğimiz biri. Öyle değil mi? Bakın etrafınıza. Ne kadar çok çiçek var değil mi? Önce bütün sevdiklerimiz yanı başımızdadır. Sonra intikam almaya başladığımızda teker teker hepsini kaybederiz. Biliyor musunuz burası daha önce bomboş kupkuru bir alandı. Sonra ben teker teker bu çiçekleri dikmeye başladım. Her kaybettiğim insan için bir çiçek. Şimdi etrafım onlarla dolu. Ne güzel değil mi? Burası benim savaşımın bahçesi Eyşan. Burası benim mezarlığım. Hadi bana biraz Ezel'den söz edin.